Getir kızım. Getir. Getir. Hadi kızım. Hadi. At Musa bir şey at. At abi. Hadi getir. Getir kızım. Getir. Getir kızım hadi. Hadi kızım getir. Hadi. Hadi kızım. Aferin benim kızıma. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi getir. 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 Getir kızım. Getir.
Kumaş al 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 al.
Hadi. Hadi. Hadi getir. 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 Getir kızım. Hadi. Getir. Aferin benim kızıma. Aferin.
Hadi getir gel.
Getir. Aferin benim kızıma. Aferin. Getir. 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 Getir benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Getir. Getir. Getir kızım. Getir. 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 Aferin benim kızıma. Hadi ver. Ver. Getir. Hadi. Bırak. Hadi gel. Getir. Getir. Getir kızım. Getir. Getir. Aferin benim kızıma. Bak. Hadi. Hadi. Şunu.